Evet arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Ercan abi var, karşımda da Emrullah var. Dikmen'e doğru bir yardıracağız. Şimdi nasıl bir plan yaptık onu yolda anlatacağım size. Yak bir de yap. Çok güzel yanıyor la. <laughs> Evet, yola çıktık. Şu an Dikmen'e doğru gidiyoruz. Dikmen'de kalacağız. Aslında bugün planımız sabah şeydi, kamp kurma planımız vardı. Saat öğleden sonra 5'e kadar falan uyuduk. Uyuyalım dedik yani. Ondan sonra yola çıkıp kolay tarafta kamp kuracaktık. Ondan sonra çadırı bulamadık falan filan derken abi akşam ettik. Şu an 7'ye 20 geçiyor. O yüzden yani dedim ki çok geç kaldık. Bir türlü plan yapamadık. Sabah ayrı plan yapıyoruz. Öğlen ayrı plan yapıyoruz. <laughs> Akşam ayrı plan yapıyoruz. En son dedik ki Dikmen'e gidiyoruz. Dikmen'e gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an Dikmen'e doğru yardırıyoruz. Akşam çıktık ama yapacak bir şey yok. En azından çadırda yatmaktan iyidir. Çünkü hava da soğuk bir yandan. Vallahi bilmiyorum ya. Bir türlü kamp kurmak nasip olmadı ya. 2 senedir var ya kamp kuramıyoruz ya. Ama bu sene kuracağım abi. Kendime söz verdim. Bu arada bunlar kaptırdı. Ben onlara yetişeyim. Yolda görüşürüz. Bunlar değil miydi bana petrolde işte yavaş yavaş gidelim basmayalım diyen? Bak bak Emrullah'a bak nasıl kaptırıyor. Şunun peşine kovalayayım bakayım. Önden kaptırdı gitti. Yoksa ben bunu geçerdim ya. <laughs> Adamı 150 ile yanından geçtim virajda. Böyle dünyayı ben nerede sesi kalmış gibi. <laughs> Yetişemiyor. Şu an yetişti. Radara girmesek ileride radar oluyor genelde. Sen gecelerini. Emrullah'a deldim arkadaşlar. Yok zincir değiştim, yok dişi değiştim, yok 160'a oturuyorum falan filan. <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Yok kafam büyük, yok. <laughs> Ama geçtim. Çünkü niye geçtim biliyor musun? Ben bayağı arkadan kaptırmıştım. Arkadan kaptırarak geldim geçtim ben bunu. Emrullah deldi tekrardan. <laughs> Abi o şerefsizin kilosu da yok ki. Motor da hafif gidiyor tabi.
Bunun motoru uzuyor ya. Bak bak nasıl uzuyor şerefsiz. İşte bu geçiyor beni de. Bir yerden sonra alıyorum bunu. Radara girmesek bari. Aha bak yetiştim. 140'tan sonra. Vay be, bu zincir dişliği değiştirdi ya. Bayağı fark etmiş. Ana alamadım lan. Keşke şu zinciri ayarlasaydım ya. Benim zincir şu an bayağı salık. Biraz şey yapıyor, güç düşüyor, onu fark ediyorum. Bir de yağlamadım. <laughs> Kopup fırlamasın bari. Bir koala diğer koalaya demiş ki ben kaçayım da sen koala. <laughs> Ercan abiye teklif mi ediyor?
Video çektin mi?
Video mu? Şu an çekiyorum.
Şu an çekiyor musun?
Çekiyorum. <laughs>
Reis biz seni geçemeyiz ya. Yarışıyorsan ha. Bu 400.
Yok. Yok yok abi, geçersin sen. Ben zaten yetişemiyorum. Baksana, egzoz var arabada. Duyuyorum yani sesini. Yok abi, arabayla motor bir değil. Bir de benim motor tek silindir, Ercan abinin bile yemedi yani. Zor. Baksana bak, adam 130'da gidiyorum. Yanımdan bayağı hızlı geçti. Bak frenledi şu an. Yok dedi, bunlardan bir cacık olmaz. Abi ne yapalım, motorumuz gitmiyor ya. Bizi bekliyor ama yok yani, şey yapamıyoruz. Gidemiyoruz. Beraber gidiyoruz. Şöyle bir sahil yolunda duralım ya. Burada duralım ya. Oğlum araba yapılı bir şeydi. Ben hiç bulaşmadım.
Oğlum orijinali bile s**ker o.
Evet. La abi şeyle adama artistik olsun diye yanından geçeceğim solda, tamam mı? Ana gitmiyor motor, kesildi. <laughs> Adama rezil oldum. Ki onu görmemeye çalışıyorum ama rezil olduk oldu ya.
Artistlik yaparsan böyle olur. Evet şu an Yakakent'ten çıktık, sahil yoluna doğru yardırıyoruz. Şurada bir duralım dedik. Aha geçen araba. Videomu izliyorsan altına yorum yap. <laughs>
Keşke bir Instagram adresi falan alsaydık.
He?
Keşke bir Instagram adresi alsaydık. Ay, adam 13 Pro ile beni çekti.
Harbi mi? Airdrop'tan alırdım ben yolda. Araba fuarım var.
Yarın mı? Bugün mü?
Allah Allah. Evet buradan da ayrılıyoruz. Dikmen'e doğru. Ne oldu lan? Kalkış mı yapacaksınız? Kalkış mı yapacaksınız? Ağzımda da şeker var, konuşamıyorum.
Hadi korna çal.
Ercan abi kalktı. Tamam, daha alamazsın. Daha alamazsın Emrullah, boş yere uğraşma. Adam bana yetişince 400'lüğe göz kestiriyor artık. <laughs> Oo. Üzerime hep şey vurdu ya, sinek vurdu. Aa, yol karanlık oldu. Geceye kaldık ya. Aslında bizim var ya, böyle bir planımız olduğunu bilseydim öğleden sonra çıkardık rahat rahat. Yakakent'ten de çıkıyoruz şu an. Allah bilmiyorum. Bakalım. Havada böyle puslu muslu falan. İnşallah sabaha kaçırmaz ya. Heh. Şimdi o Ercan abi yolu bilmiyor. Bir top speed yapacaktı herhalde ama yapacak bir şey yok. Biz buradan Gerze Sinop Dikmen tarafa doğru döndük. Viyadükten geçiyoruz. Aşağısı nasıl lan? Kapkaranlık. Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Bak şu virajları çok seviyorum. Böyle sağlı sollu. Yollar da güzel. Temiz yani. Yolda bir ıslaklık görüyorum sanki ama. Temizledim ya, nazar değdi herhalde. Aynen, yolda bir ıslaklık var. Çizgi şeklinde. Kamyondan geliyor herhalde. Buranın virajları güzel ya. Böyle var ya. Böyle 600'lük binlik bir motor racing'de böyle. Bın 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 bın.
<laughs> Güzel oluyormuş lan. <laughs> Ben artık virajlara böyle girerim. Böyle binlik kullanıyormuş hissiyatı veriyor. Şu yola baksana ya. <laughs> Bir videomda diyordum yani. Şey gibi, havalimanı gibi böyle ışıkları falan. Çok güzel ya, sağlı sollu. Hoşuma gidiyor ya. Böyle bir de parlıyor yollar. Ama şu an viraj geldi. Evet, bizim arkadaşın köyüne çıkıyoruz. Orada kalacağız. Videoya yarın devam ederim çünkü karanlık oldu. Bir şey gözükmüyor zaten. Öyle. Az bir yolumuz kaldı. Ondan sonra yarın devam ederiz. Hadi görüşürüz şimdilik. Ana, kangal zannettim, altıma sıçtım ha. Kangal zannettim ben. Evet arkadaşlar, buradan da yavaş yavaş ayrılıyoruz. Sinop Dikmen'deyiz. Demiştim dün akşam nerede kaldım videoda tam emin değilim ama herhalde buralarda falan kapattım videoyu ya. Aynen, bak bu eşek hala burada. <laughs> Bu eşek hala burada. Lan gidin şuradan. Yakakent'e doğru gideceğiz. Dikmen dün akşam bir geldik. Giderken de bir virajları falan gösteririm Dikmen'de. Oturduk falan, Emrullah bizdeydi. Emrullah sabah gitti. Sınavı vardı onun. Hem de buradan bir de Samsun merkeze gitti. Buradan Samsun merkezde 100 kilometre. Sabahın köründe çıktı, sınava gitti. Biz de yavaş yavaş Samsun'a doğru döneceğiz ama şimdi Yakakent'e uğrayacağız herhalde, bir sahil falan yaparız. Sinop Dikmen. Çam ağaçları çok var. Ercan abi kayboldu her zamanki gibi. <laughs> Dün akşam da gelirken öyle. Çok geriden geliyordu çünkü toza alerjisi var. Bu yolda da toz çok çıkıyor. Öyle. Aslında ben burada bir video daha çekmiştim de onu paylaşmadım. Buradan yukarı gittik işte şu yoldan beri. Manzaralı bir yere gidelim derken battık çamurlara falan. Kar vardı o zaman da. Bizim motorları bir batırmışız ama var ya, üf, görmeniz lazım. Ama o videoyu paylaşmadım maalesef. Ercan abi bekleyeyim ya. Şimdi karıştırır buralara, pek bilmiyor. Pek dedim, ilk defa geldi ya. Çam ağaçları çok güzel ya. Bak şuralarda hep çam ağaçları var bir sürü. Küçük çam ağaçları da var. Niye çam ağacı var acaba? Şöyle yavaş yavaş gidelim. Ne kadar yukarı çıkmışız lan. Gece gece. Fark etmedik ha. Bayağı bir yukarıdaymış burası. Dönemeçli dönemeçli bayağı ana boşa geçti motor.
<laughs> İkiye açacaktım, boşa geçti. Viraj döne döne bayağı virajlardan yukarı çıkmışız ya. Ben bu kadar fark etmedim. Yavaş yavaş gidiyoruz ama toz olmamak için. Çıkmışız yani bayağı yukarı. O yüzden dün akşam köy güzeldi, böyle serin falan. Yukarıda hava güzeldi şaka maka. Ha. Dün akşam da güzeldi. Dün akşam ayıptır söylemesi oturduk işte. Saç tava falan yaptık. Ben yaptım hatta. <laughs> Çok güzel yaparım. Ondan sonra oturduk çay falan. Sabah kalktık kahvaltı yine çay falan. Abi buradaki Hakan dostuma teşekkür ediyorum ya. Çok iyi ağırladı bizi. Bu ilk değil yani, her seferinde de böyle ağırlıyor zaten. Abi adam başka bir şey ya. Videolarımı izliyor zaten. Görürsün videoyu. Buradan da teşekkür edeyim sana. Biz yola devam edelim. Bazı yerlerde uçurumlar var. Mesela uyarı levhası falan gördüm. Aşağıyı merak ettim. Bir levhayı görünce virajda bir bakayım. Ey anasını Ercan abi toz çıkarma ya. Mesela burası da öyle ama yukarıda daha kötüsü vardı. Böyle uyarı levhası var. Bir bakayım dedim ya ne olacak? Lan aşağısı uçurum böyle. Burası mıcır ya şimdi. Lastikler tutunmasa buradan aşağı uçarsın. Oo. Ama bayağı hızlı gidersen düzü düzüne inersin galiba ya. Bir şey olmaz. Ana buradan bir taş düşse var ya. Bir yuvarlansa taş kafamıza böyle. Lan! <laughs> Ana yola çıkıyoruz yavaş yavaş. Şimdi gündüz ya burası da. Bak şu yola bak ya. Kaymak gibi. Bir yola bak. Çok iyi. Şimdi gazlama zamanı. Viraj yapalım biraz. Yolda kaymak gibi. Aa corak. <laughs> Oo ya terledim biraz. Yavaş gel gele gele. Biraz viraj yapalım. Hoppala. Woo! İnşallah radara madara girmeyiz buralarda. Ercan abi geride kaldı, gelmiyor. Böyle bir yolda uzun yol yapacaksın var ya, keyfinden doyum olmaz. Çünkü arada bir viraj var, arada bir düzlük var. 10 numara. Ha şunu sürekli düzlük olsa insanın canı sıkılıyor aynı bir hızla gitmekten. Sürekli viraj olsa bu sefer de beynin dönüyor. Sağ yat, sol yat falan. Böyle arada viraj olacak, arada bir düz yol olacak. Bu yolun tadı yenmez yani. İlla ki başka yerlerde de vardır böyle yollar. Şu ileride güzel virajlar var. Biraz lastiği ısıtayım. Ercan abi de geldi.
<laughs> O da aynısını yapıyor. Isınmıştır herhalde. Hadi bakalım. Biraz viraj. Virajlar var gerçi biraz da ama burası da güzel. Tünel. <laughs> Burada da tünel var. Vay be. Şunun etrafından dolanabilirlerdi aslında. Şu arabaya geçeyim. Vay geç bu tarafa. Gidiş geliş burası. Ercan abi soldan geliyor. Aa bak bundan sonra virajlar başlıyor. Güzel virajları. Hadi git baba. Ercan abinin yüzünden fren yapıyorum virajda ya. Önüme geçme. Yetişemiyorum ki. Virajda fren yaptırıyor bana. <laughs> Ercan abi yol verdi. Dedi bu deli, ben bununla baş edemem. Ama hoşuma gidiyor virajlar ya. Abi kolay da böyle viraj olsa var ya sürekli viraj yapardık herhalde.
Oh, yappi. Tamam, bundan sonra zaten fazla viraj yok. Güzel. Samsun sınırlarına giriyoruz. Evet, burası Samsun, burası Sinop. Şu an Samsun'a girdik. Ne oldu? Aynı yer. Aynı ağaçlar burada da var. Biz buradan Samsun'a dönüyoruz. Aslında güzel bir Sinop turu olabilirdi. <laughs> Konuşamadım. Ama Yakakent'e gideceğiz. Yakakent de güzel. Baksana şu güzelliğe ya. Deniz manzaralı. Abi bu Karadeniz'in sahil yoluna bayılıyorum ya. Çok güzel. Bir de kimse yok lan yollarda. Allah Allah. Ay bir iki tane araba var arkamda. Yaptım. Sana vuracağım diye korktum. Fren yaptım virajda. Virajda şey... <laughs> Gazı mı kestin? Ne yaptın? Bir şey yaptım. Ben şey yaptım lan. Aa, az da arkadan vuruyordum sana. Yo ben virajlara ben de tam iyi bilmiyorum ama yine hani sonunu tahmin ediyorum. Bir de lastiklerime güveniyorum. Yeni değiştirdiğim için şey aldım. Yok ben Allah'a şükür kaymadım. O yüzden hani virajlara girmeden önce biraz ısıttım. Sağ sol falan yaptım. Sorma. Lan bir de 130'la viraja girdik orada. Ben 130 135 miydim neydim? Lan dedim bu hızla şimdi düşsek dedim var ya bizim cesetimizi bulamazlar. Buradan sola döneceğiz herhalde. <laughs> He. O kadar rüzgar alıyor ya. Şey böyle bir kavşak olacak, oradan döneceğiz. Allah Allah. İki tekerim doğru gidiyor ya. Ama abi yolda böyle gidiyor ya, deli olurum ya. Buranın şeyini doğru doldurmamışlar demek ki. Evet arkadaşlar şeye geldik. Çamgölü Yakakent Çamgölü Parkı. Ercin abi sen gelmiş miydin buraya? Yok ya, buranın girişi var, ileri kadar devam ediyorsun.
Yok lan, sağdan geliyor.
He sağdan. Sağa nereye gidiyor hiç bilmiyorum lan.
Oradan çok güzel ormana doğru çıkıyor. 10 numara su yerleri var.
Oradan mı gitsek, içeri mi girsek? Aa buralar hep ormanmış oğlum. Niye biz buraya <laughs> girişe para veriyoruz? He, bak bak piknik yapanlar var aşağıda derede. Oo, dere kenarına iniyor. Güzel mi? Ana. Aa. Oğlum burası Keluşan Köprüsü'ne benziyor la. <laughs> Allah Allah.
Evet, şu yukarı çıktık, bir çeşmenin yanında oturduk. Çünkü Serhat abi bekliyoruz. O da gelecek. CBR 250, ZBR. Ama bayağı gelmiş. Şu ileride buluşuruz herhalde kavşaktan, ana yoldan. Ama buralar güzelmiş bak, piknik için buralara gelinir. Yani sadece Çamgölü için değil. Buralarda da bak dere kenarlarında piknik yapanlar falan var. Şu yukarıda doğru yolda gidiyormuş. Burası zaten ücretsiz. Geçen videomda anlattım ya Çamgölü diye. Oradan ileri geliyorsun. Piknik yapanlar falan, çeşme de var. Yollar da güzel. Ağaçlar, orman falan. Tabi. Ama ben buraya pek gelmem. Çünkü kendi köyüme giderim ama bizim köyde böyle yolumuz güzel olmasa da deremiz var. <laughs> Anlatıyorum. Videoda anlatıyorum burayı nasıl bir yer olduğunu. <laughs> Ana yol zaten şurası. Karşısı deniz. Aa, ne güzel araba lan. Vay, teyzeyle amca oturuyor. Piyasa yapıyorlar. Ne kadar güzel lan. Evet, Çamgölü de burası. Piknik alanı, mesire alanı. Evet. Serhat abi tekrardan piyasada. Uzun zamandır yoktu piyasada. Kendisi ZBR 250. <laughs> Yaldır yaldır parlıyor motor ya. Bu abinin de bu hastalığı beni öldürüyor ya. Motoru var ya, bir bakıyor bebek gibi ya. Benim motor da leş gibi. <laughs> Aresçi selam verdi. Şu sağda duralım. Ben burayı çok seviyorum ya. Bu Yakakent'in çıkışında girişinde yani Sinop taraftan geldiğin zaman girişinde kalıyor. Çay içme yeri falan var. Zaten buraya geldim illa ki bir motorcu olur. Biz zaten videoda gözüktü mü acaba? Tam da emin değilim. Bir sürü motorcu vardı orada. Hatta benim bir 150'lik motorum vardı zamanında. Böyle Sinop taraftan da böyle Sinop'tan dönüyorduk o zaman. Hatta Erfelek'ten. Büyük motorcu abiler gelmişti böyle 40-50 yaşlarında. Amcalar daha doğrusu. Bana şey demişti. Yeğenim bak dedi, motor dedi yağ kaçırıyor. O zaman da benim motorun yağ sıkıntısı vardı. 150'lik bir motorum vardı. Abi dedim biliyorum dedim ya şey. Hemen böyle şey yaptılar. Yardım etmeye falan çalışmışlardı o zaman. İyi ki de günler. Tabii dedim sene kaç sene, 3-4 sene önce falandı.
Polis falan gelirse hemen kaçarım.
He?
Polis falan gelirse hemen kaçarım.
<laughs> Niye? Eksiğin mi var? <laughs> Biz illegal değiliz. Legal takılıyoruz. Serhat abi seni piyasada görmek güzel be ya.
Motora bak.
Aleykümselam. Yolda onu diyordum ya. Motor dedim yaldır yaldır parlıyor.
O her zaman parlıyordu ya. Külüstür kendi.
<laughs> Külüstür gibi. <laughs>
Böyle gelini, gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım anne, gel gör halimi vay. Uykudan uyanmış gözlerim ah Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini.
<laughs> Ercan abi. Kafan gözüküyor orada. Her geldiğimde bu amcanın burada olmasını şoku.
Saramadım anne gel gör halimi.
<laughs> O güzel çalıyor ya.
Ay.
Evet, burada oturduk. Yakakent'in girişine yakın. Dedim tesis. Rıfkı Baba'nın yeri miydi? Öyle bir şeydi. Konumda öyle çıkıyor çünkü. Arada geliyorum buraya ya. Uğruyorum yani. Genelde bu Sinop tarafı falan gidersek uğruyorum. Çok işim olmadığı sürece. Biz yavaş yavaş Bafra'ya doğru geçiyoruz herhalde. Böyle. Aa, bizi durduruyorlar. Lan 2 gündür geziyorduk, kimse durdurmamıştı ya. Ama bu Yakakent'in girişinde her zaman oluyor ya. Jandarma yapıyor zaten. Jandarma abiler. Kolay gelsin. Çok iyiydiler lan. <laughs> Sohbet ettik biraz. Oo, bir motor geliyor. Bin arar mı lan o? Ananı satayım. Oğlum motora bak be. 160. 161. Serhat abi arkada kaldı. <laughs> Bafra'ya giriş yaptık. 2 gündür iyi köpek gibi gezdik ha. Sinop-Dikmen, Yakakent falan filan. Cart curt. Evet arkadaşlar. Hafta sonu vlogumuz da bu şekildeydi. Videoyu burada bitirelim artık. Yeter ya 2 gündür. <laughs> Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.